Hayatta en hakiki mürşit, ilimdir sözleri ile süslenmiş olan Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi adını Gazi Mustafa Kemal Atatürk vermiştir. Mimar Bruno Taut'un tasarlamış olduğu fakülte binası, eski ve yeni şehrin sınırı olan tren yolunun yanında inşa edilmiştir. Dışarıdan bakıldığında kampüsü olmayan bir fakülte gibi gözüküyor olsa da kentin tamamını kampüs olarak gören Bruno Taut, tasarımına bahçe duvarlarını katmamıştır. Görmüş olduğunuz bahçe duvarları sonradan eklenmiştir. Ancak, hocalarımızın zihinlerinde herhangi bir bahçe duvarı olmadığı için dersler soğuk sığınaklarda, Ulucanlar cezaevinde, kent insanlarının girmeye çekindiği parklarda, ürkütücü mezarlıklarda, o gün şanslıysanız, kapalı ve sıcak müzelerde, hatta bazen, dilediğiniz herhangi bir yerde yapılmaktadır. Bu ders mekanlarına ulaşım eskiden uçaklar ile yapılırken, şimdilerde ise teknolojik gelişmeler sayesinde diskoya dönüşebilen otobüslerle sağlanmaktadır. Haliyle bu kadar zor şartlarda ders yapan öğrenciler fakülteye gelebilirlerse, binanın taş duvarlarına aşk ile sarılarak özlem gidermektedirler. Bazen hocalarımız da, fakülteye adım attığınız anda ilk yapılması gereken, hatta ölmeden önce yapılması gereken, Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi yazısı altında poz vermektir. Fakültenin öğrenci yaş ortalaması 35 olduğu için orta bahçede demokratik bir hava hemen sizi karşılamaktadır. Kim öğrenci, kim hoca, bilinememektedir. Yüksek güvenlik tedbirleri alınmış olan fakültemizin güvenliği, son teknoloji sistemler ve her yere yerleştirilen kameralar ile sağlanmaktadır. Ancak fakülte içerisinde gezinen zombilere engel olunamamaktadır. Sıradan bildiğiniz tüm üniversitelerde psikolojik danışmanlık hizmetleri sunulmakta iken, fakültemizin Halkbilimi bölümünde, beden ve ruh sağlığınız için bir şaman istihdam edilmektedir. Halkbilimi bölümüne ulaşmak isterseniz tanıtım standlarında, folklor halay değildir yazan afişin bulunduğu standa gitmeniz ya da orta bahçede halaya katılmanız yeterli olacaktır. Üstelik, Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi sadece derslerle sınırlı değil. Fakültenin içerisinde öğrencilerin sosyalleşerek hoş vakitler geçirmesi için birçok mekan düşünülmüştür. Teras kafede tren beklerken, arkadaşlarınızla keyifli sohbetler edebilir. Tren geldiğinde, çok şık pozlar verebilir. Orta bahçede dans edebilirsiniz. Podyumda bir manken gibi, kedi yürüyüşü yapabilir. Matbaa kafede ders çalışabilir. İyi ve çalışkan bir öğrenci olursanız, belki Noel Baba ve Noel Anne'yi de görebilirsiniz. Dil biliminin ve tarihin gizemli dünyasına adım atarak geçmişe doğru bir yolculuğa çıkabilir.
Geçmişten günümüze uzanan insanlık hikayesine tanıklık ederken, dünya çapında farklı kültürleri de keşfetme fırsatı yakalayabilirsiniz. Çok daha fazlası için Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi. Fotoğrafların bazıları, siyah beyaz olsa da, biz, çok daha renkliyiz.
Gözüm kara kalmadı yara, oldum rengarenk. Bazen her şey sararıp solar, biz hep rengarenk. Gözüm kara kalmadı yara, oldum rengarenk.